Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Kucak dolusu sevgiler. Bizim sürekli kullanabileceğimiz, her cilt tipine uygun hassas ciltlerin de kullanabileceği, cildi parlaklaştıran, cildi besleyen, hem düşük maliyetli, her yapmanız yaklaşık olarak yirmi beş kuruşa tekabül eden harika bir maske. Hazırlanmasına geçmeden önce de bana destek olması için bir like kondursanız ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok teşekkür ederim. Maskemizi hazırlarken ölçek ölçek veriyorum. Kağıt kaleminizi elinize alın. İsterseniz daha sonradan da gelip yazabilirsiniz. İlk başta iki çay kaşığı sığır jelatini ekliyoruz arkadaşlar. Ardından ise bir çay kaşığı süt tozu. Devamında ise bir çay kaşığı pirinç unu. En son olarak da bir çay kaşığı pudra şekeri. Şekeri ister koyabilirsiniz, ister koymayabilirsiniz. Şeker bende tüylenme vesaire vesaire gibi bir problem yaratmadığı için ve cildimi de çok yumuşak yaptığı için ben çekinmeden şekeri ekliyorum. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. Son olarak da su ekleyeceğiz. Ve hazırladığımız karışım burada içerisine su ekleyeceğiz ve su ekledikten sonra suyumuz, suyumuz sıcak su olacak, kaynamış su olacak. Çok önemli, soğuk su koymuyorsunuz, kaynamış su koyacaksınız. Şöyle birazcık döküyorum. Hani birazcık şöyle döktüm. Yeterli gibi. Ardından bunu bir güzel karıştırıyorum. Çok fazla hemen kurumadan ve cildimi de yakmayacak şekilde maskemi aldım. Sığır jelatini yoksa da sığır jelatini de çıkarabilirsiniz. Hiç değişen hiçbir şey olmayacaktı. Sadece sığır jelatini daha böyle yüzünüzde katı katı durması için konuluyor. Yoksa ekstradan cildinize herhangi bir yararı yok. Sadece süt tozu, pirinç unu, pudra şekeri koyarak da ve bir miktar, çok az miktar sulandırarak da cildinize bir maske yapabilirsiniz. Değişen hiçbir şey olmayacaktır. Tekrardan söylüyorum. Yine aynı ilk yapışınızdan sonra cildinize dokunduğunuzda mükemmel bir pürüzsüzlükle karşı karşıya olacaksınız. Bunu yüzünüzde otuz dakika tutacaksınız. Şimdi şöyle, ilk başta otuz dakika tutun. Memnunsanız bu dakikaları böyle bir saate kadar da çekebilirsiniz. Yüzümde bir otuz dakika kalsın, sonra sizlerle birlikte maskemizi çıkaralım. Ve otuz dakikamız geçti arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan tutayım. Maskemi çıkarıyorum. Alnımdan da alıyorum. Hoppa. Maske kalıntıları var. Onlar böyle tamamıyla jilet gibi olmadığı için parça parça nokta nokta yüzümde kaldı. Onları da bir güzel yıkıyorum. Geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Şöyle yüzümü de hemen Sileyim biraz şöyle. Ay. Burnuma. Oh, mis gibi oldu. Burnumu <laughs> birazcık kızartmış olabilirim. Geçiyor geçiyor. O kızarıklık hemen geçiyor. Benim burnum problemli. <laughs> Dokunduğunuzda bu kadar pürüzsüz bir cilt olamaz. Bence sığır jelatini kullanmayın. Ben size özellikle bunu göstermek için ya da kalıp gibi dursun diye yapmak istedim ama evinizde yoksa da gidip boşuna para vermenize hiç gerek yok. Biliyorsunuz ben böyle boşa bir iki lira bile harcanmasına karşıyım. Ve bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hemen gidin deneyin. Evinizde eminim vardır bu malzemeler. Belki yoksa süt tozu yoktur ama bir liralık süt tozu alın sadece aktarlardan. Her cilt tipi de uygulayabilir bunu arkadaşlar. Gene de şurada küçücük bir yerde denemeyi sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Bana destek olması için bir like bırakırsanız ve yorumunuzu da eksik etmezseniz çok teşekkür ederim. Bu kadar güzel videolardan da haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı ve çana basarak tik tik de bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.